Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Skoda aracımızın yakıt tüketimini göstermek istiyorum. Şu anda arkadaşlar aracımız doksan beş kilometrede. Bu doksan beş kilometreyi aracımız e, şehir içi yaptı arkadaşlar. Küçük bir ilçedeyiz. E, trafik yok. Normal e, düşük hızlarda şehir içi yollar diyebiliriz. İkinci ve üçüncü viteste kullanılmış araba için. Kastamonu'ya gideceğiz arkadaşlar. E, dönüşte e, petrol ofisine uğrayıp daha önce fulllediğimiz L P G tankımızı tekrar fullleyeceğiz. Bundan sonraki yolun kısmı uzun yol olacak. Evet arkadaşlar, şimdi Kastamonu yolculuğumuz bitti. Birazdan petrol ofisine gidip yakıtımızı alacağız. O zaman fişlerle de karşılaştıracağız bakalım. Aracımız şehir içi ve şehir dışı ortalama yakıtı ne kadar yakmış o zaman göreceğiz. Arkadaşlar şehir içi şehir dışı ortalama yüz doksan iki kilometre yol yapmışız. Şimdi bakalım L P G'yi doldurmaya başladık. Ne kadar alacağını göreceğiz hep beraber. Anlık fiyatlar bu arkadaşlar. L P G on bir yirmi dokuz. Bakalım depomuzda ne kadar fark edecek. doksan beş kilometre şehir içi, yüz kilometre il ve ilçe arası diyelim. Toplamda bakalım ne olduğunu göreceğiz hep beraber. Hatta bir on kilometre daha ekleyelim. Bunu biz yüz kilometre şehir içi, Kastamonu'da da şehir içi yaptık. doksan beş kilometre, e, ya da doksan kilometre şehir arası gibi oldu. Şimdi pompaya bakalım. Evet, yüz doksan iki kilometre arkadaşlar, bakalım kaç lirayla fullleyeceğiz. Bunun yüz yüz on kilometresi şehir içi, geri kalan seksen seksen beş kilometre kadar da, e, şehirler arası diyebiliriz. Kastamonu ve ilçesi arasında. Evet, sanırım dolmaya başladı. Birazdan fullenecek. Arkadaşlar fullledik depomuzu, kilometreye bir lira, tam olarak bir lira yakmış olduk. Arkadaşlar son olarak fişimiz bu. yüz doksan iki kilometre yol yaptık. Bunun, e, yüz yüz on kilometresi hatta şehir içiydi. Geri kalanı da yüz doksan iki kilometrenin Kastamonu Ağlı arasında, ilçe arasında oldu. Çünkü Kastamonu merkezde de bir on beş yirmi kilometre kadar şehir içi yol yaptık. Sizler de yakıtınızı paylaşabilirsiniz. Anlık olarak yakıtımız budur arkadaşlar Forman'da. Hepinize kazasız belasız yolculuklar diliyorum.